Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü yeni videomda Sanhok'ta Kamp Alfa'ya atladım. Benle beraber atlayan bir kişiyi gördüm şu an. Hemen silahlanıp onun icabına bakmaya çalışacağım. Birinci seviye set güzel. Silahımızı da bulursak direkt M4. Güzel başlangıç. Şuradan Thompson'ı alalım. Uzun şarjör iyi oldu. Üçüncü seviye çanta da tamam. O tarafa yaklaşabiliriz şimdi. Sanıyorum ikimizden başka atlayan olmadı. Herhangi bir çatışma sesi yok etrafta. Yavaş yavaş yaklaşarak nerede olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi aldım sesi. Şu tarafta. O da beni fark etti sanırım. Şu bombayı sallayalım bir. Şuradan açı yok. Şuradan deneyelim. Ama atladı. Oradan atlamam kötüydü. Atlarken beni vurması çok normaldi. Açıkçası hatalı bir oyun oynadım burada. Ama olsun, kazaya bir yer vermedik. Bir enerjimizi fullleyelim. Bir ses daha alıyorum şu an. Neyse, burada da bir sıkıntı yok şimdilik. Lootumuzu biraz daha güzelleştirip tamamlayıp yolumuza koyulabiliriz. Evet, lootumuzu tamamladık sayılır. Şu binalara da bakıp sağ taraftaki buggy'ye binip uçakların güzergahına doğru gideceğim. Bir dürbün bulamadım, kötü oldu. Sadece 3x'im var. Bakalım oyunun devamında umarım güzel şeyler buluruz. Drop atılan bir yer görmedim ama şu tarafa doğru uçak gidiyordu en son.
Bakalım şansımıza bir şeyler çıkacak mı? Evet, bir çatışma var. Gördüm. Lootlamadan önce şurada biri daha olması lazım. Onunla çatışıyordu. Ona bakmam lazım. Şu tarafta sanırım. Hiç ses vermiyor ama. Gördüm galiba. Evet, gördüm. Tekrar gördüm. Yere mi yattı o? Evet, yere yattı sanırım. Bayağı vurdum ama düşmedi. Al bakalım şunu. Biri daha var. İki kişi. Bir dakika. Neyse, bu bot zaten. Ama şunu kaçırdım. Nereye gitti? Önce şöyle bir bakalım. Yere yatmış olmasın da. Neyse, sesi geldi zaten. Şurada bir yerde. Ses vermiyor hiç ama. Şu binada mı, karşı binada mı? Yaklaşınca ses vermeyi kestiği için çözemedim henüz. Direkt dalmak da istemiyorum açıkçası. Ama bakalım yavaş yavaş. Temiz görünüyor. Bu evde yok büyük ihtimalle. Aynen, burada değil. Şurada olmalı. Evet. Ses vermeye başladı.
O bombalar falan çekiyor. Abi yok, ses var, görüntü yok. Bakmadığım yer kalmadı. Molotof çekti. Ya geri zekalı ya. Kendini yaktı. Bu leşi kendime yazıyorum arkadaşlar. Benim hakkım yani. Benim sayemde öldü. Güzel. Dikey tutanak bayağı iyi oldu. Özellikle oyunun sonlarında bayağı işimi görür diye düşünüyordum. El bombasını da alalım. Bir ses. Flosares. FB Suarez pardon. Sende ne var? Oh. Güzel. 6x. Evet, son 18 kişi benim dışımda, 5 leş. Çok hareketli oyun değil ama heyecanı eksik değil diyebilirim. Bir de şu taraflara bakalım. Alan bu tarafa doğru daralıyor. Birileri yine pusmuştur büyük ihtimalle. Yine temkinli yaklaşalım. Biliyorsunuz yoksa başıma gelenleri. Evet. Bir ses var şu an. Ama ters tarafa doğru gitti. Nerede? Geri geliyor. Kaçırdım ya. Hata yaptım. Çok geç denemeye başladım. Buraya bakacak büyük ihtimalle.
Neyle deniyor bana? Şuradaydı az önce. Hadi göster kendini bana. Bank Dodo FF Durex. Yunanlılar hiç sevmem biliyor musun? Yunan bayrağı taşıyorsun böyle. Üzgünüm. Kişisel algılama lütfen. Bakalım nelerin varmış. Birileri de AUG'la adam öldürüyor. UMP ile sıkıyordu büyük ihtimalle. Şu kompansatörü takalım. 3x'e gerek yok. Tamam. Bulutu da kontrol ettik. Üh na 5. seviye setin mi vardı ya? Bayağı bir taradım oysa ki hepsi de isabet etti yani. Ama sanıyorum arabanın demirine falan çarptı. Son 8 kişi. 7 leşimiz var. Alanda aralıyor. Bakalım nereye verecek alanı. Ama bana vereceğini sanmıyorum bu aralar. Oyunda şansım aşırı derecede çok az. Şu adamı unutlayan da yok. Şu tarafları bir kontrol edelim. Bir kaza kurşununa gitmeyelim yani. Beni takip edenler biliyordur. Ya birini gördüm.
Bir hareket etmese. O tepede zaten nasıl böyle eğilebiliyor? Ben orada olsam eğilme tuşuna bassam uyarı verir, eğilmez. Böyle yokuş yukarı olduğu için. Şaşırdım açıkçası. Şuradan korkuyorum ben. Kimseler görünmüyor. Arkayı da unutmamak lazım. Ve gidebiliriz. Pek güzel olmasa da durabileceğim en iyi yer şu an için burası. Çünkü yokuş çıkarken arabanın hızı çok yavaşlayacak. Umarım arkadan birileri gelmez. Onun dışında bir sıkıntı olacağını sanmıyorum yerimin. Birileri olsaydı gerçi bu tarafta çoktan bana denemeye başlamışlardı. Tepede birini gördüm. Bir tane yedi. Evet. Leşimi çaldılar. Yine leşimi çaldılar. Her zaman olduğu gibi leşim çalınıyor arkadaşlar. Aşırı sinirleniyorum. Sinirden konuşamıyorum bakın. Birini daha gördüm. Bir headshot yedi. Sakın, sakın. Nida Ali gibi birisi yine leşimi çaldı. Bir kar, 2-3 tane de spreyden yedi kurşun ama yine leşi ben alamadım. Son 3 kişi kaldı. Umarım karşıma çıkar. Son 3 kişi. Arkamda kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Sağımda solumda da olduğunu düşünmüyorum. Hepsi büyük ihtimalle tepede. Açıkçası avantajlı olan onlar. Ama yapacak başka bir şeyim yoktu. Biri buraya molotof sallamış.
Birileri bir şeyler dönüyor ama ölen yok henüz. Evet. Şu an öyle bir yere kapanıyor ki alan. Birisi oyun alanına düştü. Leşimi çalan hala hayatta. Evet, alan hala bende. Arkamda zaten kimse yoktur ama yine de bakmayı göz ardı etmeyelim. Şöyle biraz yaklaşalım. Hiç ses de vermiyorlar. Alan küçücük oldu yani. Daha ne kadar hareketsiz kalabilirsiniz ki? Şu bombalar elimde kalmasın. Evet, bir hareket başladı orada. Şuraya da bakalım. Rol mü yapıyor yoksa gerçekten görüyor mu çözemedim ama yeni alan da verildi. Ve şu an alanda değilim. Önce bir sisleyelim şurayı, ne olur ne olmaz.
Şunu da alın. Evet, intikamımı aldım. Nidal Ali midir nedir? İki tane leşimi çaldı. 1 vs 1 kaldık. Ve alan da kapanıyor. Ve şu an alanda değilim. Çok büyük bir karar vermem lazım. İleri mi gideyim? Büyük ihtimalle tepede o. Karşıya uçtu bomba. Çok avantajlı yalnız yukarıdaki. Alanda daralıyor. Hayır ya. Çok büyük hata yaptım arkadaşlar. Orada ağrı kesici yerine sargı bezine yüklenmem gerekiyordu. Yine kendi hatamla oyunu kaybettim. Yapacak bir şey yok. Yukarıdaki de anca yatsın zaten. Oyunun başından beri tek leş aldığını görmedim. Kim bilir kim birinci oldu. Sürekli leş alan bir Nidal Ali vardı. Onu da az önce zaten sisin içindeyken öldürdüm. Olsun, yapacak bir şey yok. Yine de paylaşacağım bu videoyu sizlerle. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.